Alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right.
Arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar bugün arkadaşlar Standoff'a iyi bir görüntülenme geldiği için arkadaşlar bugün sizinle birlikte Standoff oynuyoruz. Arkadaşlar eğer Standoff'ta daha çok böyle e, video gelmesini istiyorsanız lütfen bakın like atmadan ya veya abone olmadan veya bildirimleri açmadan video şey yapmayın. Sonra yani abi yeni video atmışsın bize haber niye gelmedi falan diyorsunuz. O zaman arkadaşlar ne yapacaksınız? Bildirimleri açacaksınız. YouTube'a girdiğinizde abonelikler kısmında çünkü görünüyor sonra mavi bir nokta. Oradan giriyorsunuz. Aa yeni video atmış, yeni atmış. Like atıp abone, yani yorum yazabilirsiniz. Evet yükleniyor. Haritamız yükleniyor. Ben gene tabii ki de terörist, yani counter terörist olacağım eğer varsa. Evet arkadaşlar maalesef ki e, terörle mücadeleye giremiyoruz. Çünkü dolu. Birazcık bekleyelim. Tamam ya buna gireriz o zaman, sıkıntı yok. Terörist olacağız. Terörist sayısı burada bayağı bir düştü. Tamam. Şimdi biz e, oyunda mıyız? Oyundayız. iki iki beraber gidiyormuşuz. İnşallah. Çünkü videomda abi üç atmıştım. Arkadaşlar e, bu, bir daha gel geri geldim. Şimdi tabanca oldu. Tabancayla çok. Hadi nasıl oğlum, yandan da vurmuşlar ya. Adam bir de nasıl P doksan alıyor? Daha yeni başladık. Evet bir kişi A F K. Değil çünkü bıçak çekti az önce. Ya senin. Abi adam kötü oynuyor ya. Aa, çok kötü oynuyor. Ya abi. Bunu da öldürsene. Az önce vurdu biri. Adamlar çok iyi oynuyor. Rakibi de izleyemiyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Şu anlık altıya üç çok kötü gidiyoruz. Şunu ver bari. Siyah silah olsun yeter. Bu arada skinli mi bende? Skinli galiba bu. Şimdi bunun normal nasıl bir silah olduğunu bilmiyorum. Genellikle çünkü biliyorsunuz ki counter terörist biliyorum. Bu arada bomba bende.
Çok güzel. Arkadaşlar. Bombayı kuracağım, bombayı kuracağım. Lan arkacılık yaptı. Ya hayır, arkacılık yaptı ya. Ne orada yoktun? Sen bir de nasıl A K alıyorsun ya? Evet ya abi çok kötü şey olduk ya. Hayır yani adam arkacılık yapmasa ben bombayı kuracağım. Az önce baktım yoktu. Yani baktığım anda gelmek zorunda bu adamlar ya. Sıkıntı, kafalı sıkıntı ya. Kardeşim lütfen oraya dikkat et. Gerçi orası benim olduğum bölge mi bilmiyorum ki. Hayır adamları şey yapmak da çok gıcık, adamları izleyememek. Ha bu arada ben Counter Terörist'e girebiliyorum. Hemen girelim. Counter Terörist olduk. İşte bu. Hem kazanmasından değil arkadaşlar. Ee, şey ben Counter Terörist'teki pistolü daha çok seviyorum. Silahları da daha güzel. Ama bu adam nasıl A K aldı ya? Neyse birini öldürüp ondan almıştır. Evet giriyor giriyor. Bomba yerleştirdi. Aferin. Aa biz kaybediyoruz doğru. Lan ben neden böyle bir şey yapıyorum ki? Dur dur ya. İşte arkadaşlar cezası. Seçtiğiniz takıma güvenmezsiniz. Olacakları bu. Ben geldim takım kötüleşiyor. Bu neyin kafası? Abi kör ya. Kör ya. Adam kör. Yok kesemez ki. Ha yüz canı var tam da bomba patladı abi. Şuna bak yanıp sönüyor. Hala daha bu arada sesler açık değil. Adamın eğimi de bir garip. Yok bomba patladı oğlum.
Sen niye sessiz oynuyorsun ki oyunu?
Evet arkadaşlar bazılarınız arkadaşlar arkadaşlar da söyledi. Neden sesli açmıyorsun? Arkadaşlar bundan sonraki o zaman videolarda açarım. Çünkü arkadaşlar evet doğru söylüyorsunuz. Bomba sesi falan ya da yürüyüş sesi, ses kasma önemli. Ama arkadaşlar ben yani bazen unutuyorum video açacağım diye. Buradan adam geldi galiba zaten. Ya ben gelmişim gerçi buradan da.
Ya.
Ama buralarda adam niye yok ya? Ben burada bomba almayı aldım. Ay bomba almayı unuttum arkadaşlar.
Gel gel.
Evet. Allah. Adam zannettim. Ve FAMAS var. FAMAS ben sevmiyorum. Ve U M P aldım. U M P aldım. Arkadaşlar orada bir yandan da e, arkadaşım oynuyor ama standoff değil. E, bilgisayarda oynanan, ben de yakında oynayacağım olan Valorant oynayacak. Onun da kameram gelirse serisi gelecektir.
Geldim.
Adamlar nerede ya? Bozuldu. Adamlar her hiçbir yerde yok ya. Bir kişiyi öldürdük. Bunlar base'de mi ya? Base'de mi acaba? Bizimkiler base'e hiç bakmıyor çünkü bu şeylerin base'ine. Ben birini kestim ya. Onun diğerleri gitti lan.
Patladı patladı patladı.
Bu da bomba arkadaşlar. Böyle silah oldu. Ama biz ooo kral silahımızı alalım o zaman. Skinli mi mikinli, güzel skinli.
Aa! seksen yedi salise.
Kay kayıp mı ettiniz yani?
Ha.
Bizimkiler yapmış herhalde. Herhalde. Allah arkadaşlar şu an videoyu gidiyorum. Arkadaşlar genellikle konuşurum. Neden? Yani birazcık çok konuşuyor olabilirsiniz. Arkadaşlar neden konuşuyorsunuz arkadaşlar? Yani video eğer sıkıcı olabiliyor sonra. Eğer konuşmamı istemiyorsanız yani videoyu like atıp yani size yorumlar yazabilirsiniz. Ne like'ı ben de taktım ama ya. Ben şu anda çok şokum yani. Adamlar iki kişi yani adam yok. Bombaları alayım o zaman. Ben adamı kedi adamı tek takip edeceğim. Bu arada onların sayısı niye arttı? Dur dur kendi kendine adamın sayısı arttı, bizimki azaldı. Neyse.
Nerede koydum?
Allah'ım. Çok kötü bir şey oldu da.
Böyle koydum.
Oğlum iki tane flash attılar. Biri benimki. Kendi kendinizi kör etmeye gidiyorsun. Bunlar A'da mı ya? Hayır A'da dediler ki haritadan gözüküyor bakın nerede oldukları.
Yat aşağı.
Çok uzaktalar abi.
Aa, adam bana sıktı.
Bizimkiler çok iyi oynuyor ya. Ben hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Bir kill aldım belki. İki kill de olabilir ya. Bizimkiler kesmedim lan. Bir kişiyi aldım ama diğerini alamadım arkadaşlar. Dünkü performans yok diyecektim ki bizimki öldürdü. Helal olsun. Tamam skin de gitti, o skinli tabanca çok güzeldi ya. Neyse şunu alalım. Aa, o benim kostümüm uyumlu. Çok güzel. Benim kostümüme bakın arkadaşlar, aynısı.
Ben de F'ye bastım.
Tamam bir dakika gidelim. Ben gene bomba almadım. Flash patladı orada. Oğlum herkes buradan geliyor lan. Biri burada gelse ben tekim öyle yani. Ama sıfır hasar alarak arkadaşlar adımı kestim. Çok güzel. He Grande mi? O ne lan?
Kolaydı.
Gene bizim herkes almaya başladık yavaş yavaş.
Hadi.
Adamdan bu arada el bombası almışım. Hey Granny galiba o dedi.
Aa, adam.
Bu maçta bizde ya. Arkadaşlar bu arada e, bu sefer e, gösterebilirim. Hatta otuz lira geldiyse belki paket de açabiliriz. El bombası burada.
Ama
Şimdi buradan adam geliyordu. Bizimkiler buraya geri gelmiş. Adam var diye. Değil.
basma.
İşte. Hepsinin kralı. Adamlar burada değil. Oğlum bizimkiler tek bir kişi kaldı. Bizimkiler öküz gibi kasıyor. Bu maçı alırsak büyük bir ihtimal kazanamazlar diyecektim. Adam oynuyor, bombayı yerleştirdi. Oynuyor dedim arkadaşlar, yani A F K değil. Yani oynuyor mu bilmiyoruz. B'ye gidiyorum, A'da değil. Ben az önce A'daydım. Oyun kastı bir anda. Ben az önce buraya geçtim de neyse.
Senin yapacağın işim ben.
Evet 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 evet.
Patlayacak.
Hadi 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 hadi. Hadi. Bomba burada gösteriyor abi. Burada rahat burada. Lan adamı kesemedim. Bari bombayı imha edeyim.
Vandal versin.
Ya adam imha ediyor ya. Hayır ya. Ya ben imha edemedim. Oha ya noob musun ya? Ben girseydim zaten zaman yok olmazdı ki. Of.
Sikini yok.
Arkadaşlar çok kötü. Pompalı almış burada bunlar da.
Niye ultini bastın salak?
Deniz. Salak deme. Allah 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 Allah. Ben bunları takip edeceğim. Bunlar çünkü kill aldı az önce. Oğlum adamlar tek kişi kaldı lan teröristler. Yazık lan, sadece bir kişi. Oğlum bizimkiler de oraya gelmiyor. Beleş çünkü para gelecek. Oğlum tek bir kill. Oyun bitiyor zaten.
A'da var.
Allah bizde de galiba bittiler. Lan oyun çok dondu lan. Şuna atlayamadım.
Ay.
Ah, çok dondu ah. Yavaş ol oyun, sakin ol sakin.
Hadi.
Adamı nerede ya?
Çöz. Hadi göz.
Biz kazanacağız zaten süre giderse de. Yani videonun şeyi oluyor. O zaman arkadaşlar biz bu adamı keselim geliyoruz.
Vandal.
Ha? Oğlum, tablet dondu. Sizin internet çok kötü sizin.
Evet.
Evet arkadaşlar, mobizen yanıt vermiyor. O yüzden hemen size e, ekranı göstermek istiyorum. İnşallah otuz lira gelir. Gelmeyecektir ama. on beş lira. Ulan anla.
Kamerayı yok etti ya.
Arkadaşlar on lira. on lira lazım. Abi e, yetmiş çünkü yetmiş dokuz liramız vardı. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Daha çok Standoff iki videosu gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Video like atıp, bakın like atıp, bildirimleri açıp, abone olmayı ve yorum yazmayı yazabilirsiniz. Görüşürüz.
Aha vandal.
Bay bay.
Vandal.